Şimdi direkt telefona geçiş yapacağım arkadaşlar. Sonra yok efendim böyle şöyle demeyin. Bak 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 bak. Şuraya bak. Bu nedir ya? Bu nedir böyle? <laughs> Vay anasını Vay anasın. Arkadaş. Selam arkadaşlar. Bugün yine muhteşem ötesi bir yer diyebilirim. Görüyor musun ne kadar büyük ve eski bir ağaç. Hatta dalların çoğu kırılmış. Böyle yandan genç genç dallar kalmış sadece. Ama şöyle dibi muhteşem. Dünkü videoyu izleyenler varsa görmüştür ağacın dibinden muhteşem bir şey bir eser çıkarttık. Ama burada ise sadece ağaç yok, altında taş yok. Başka bir şeyler daha var. işaretler var. Bak bak. Bak bak bak. Görüyor musun? Şöyle bir zincir şeklinde. Kaç tane? 1 2 3 4 5 6 tane. Aynı o şekil burada da var. Burada, burada, burada ve böyle gidive zor gidiyor galiba. Bunçukları eşelemek lazım. Ağacın içi. da bir şeyler olabilir. Ama var mı yok mu? Bakacağız. Biraz sonra bakacağız. Şöyle üst taraflarda da baktım kayalıklar var. Oraları da bir kontrol etmek isterim. Ama önce burası. Burası çünkü çok dikkat çekici. Ve el işçiliğini takır takır tıkır, tıkır tıkır gösterdim size. Ne diyelim arkadaşlar? Biliyoruz artık burada bir tane beyni butonu var tık basıyoruz onu bastıktan sonra macera başlıyor hadi bakalım bir açalım bir bekleyelim ve buraya dalalım bakalım ne olacak oh müthiş sinyal tabii ki çanta. <laughs> Şöyle her yerine arayacağız güzelce. Her yerini aramak lazım. Tamam. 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 Tamam bak sanki bir tane daha var ha. Başka var mı? Şurada. Ah, bu ne ya? Bak. Bak, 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 bak. Şuraya bak. Görüyor musun? Bir küp. Mal almış olabilirler buradan böyle bir şey çıktı şimdi hmm. sıkıntı küpü kırmışlar arkadaşlar küpün parçası ama çok uzun zaman olmuş görüyorsunuz artık taştan bir şey kalmamış taşı böyle sürtünce gördüm ki kırmızı çıkıyor. malı almış olabilir e, kısmet artık herkes her şey nasip diyeceğiz ya her şey nasip. ağaca falan da bakalım ama Ağaç çok eski Hey gidi <laughs> Ne kadar Şeyler gördü acaba bu aç Yıllar yıllar geçti <laughs> Tabi Çıkıntı var ha. Burada var. <laughs> Bu da arayacağım. Ondan sonra şöyle yukarıda kayıp kaba oraya da çıkacağız. Tanam tanam. Tanam tanam. Tanam. Yani şuraya çıkalım da bir bakalım görelim bakalım neler var orada. Evet arkadaşlar şimdi biraz daha yukarı çıktım ve şöyle kayıtlarla karşılaştık. Şimdi bu makine dursun azıcık dursun da bir şeyler göstereceğim. Burada enteresan bir şey varmış ama Görüyor musunuz? Burası taşmış zamanında ve burada bir tane delik var. Ama burası açılmış. Ama daha zamanda açılmış. Görüyorsunuz 5-10 sene önce değil. Çok daha uzun süre önce açılmış. Ondan sonra daha ne göstereceğim? Heh, şurada. Şurada böyle bir şey var. Bir şey bütünleyi bu ama kırık. Burası yine 40. Buralarda çalışma olmuş. Biraz bir şeyler bulma ihtimalimiz düşe gitme mi Her seferinde bakalım bulabileceğiz mi bulamayacağız mı göreceğiz. Bir arayalım makineyle. Makinemiz çalışıyor durumda. Güzelce her yere bakacağız. Bir bak verelim bakalım hava mı yok mu? Bir görelim. I've got a man. sıkıntı. Yavaş yavaş sıkıntıya doğru gidesin. Şurada da güzel bir yava. Oraya da bakacağız ama. Yavaş yavaş. İşler bir sıkıntıya doğru gidiyor sanki. Şimdi sinyal alamadım ben. Ne alamadım lan nasıl önce adama. alamayayım çeşit çeşit şeyler bulayım mesela güzel bayağı güzel var el işçiliği var bu civarda çok Ama Sinyal yok. Burada güzel çok güzel. Aslında bir çekelim. Ağaçların kökleri sarmış etrafı. Kayalar sarmış güzelce. Bugün de boş döneceğiz gibi duruyor. Yapacak bir şey yok. Sinyal bulamadım. Şüpheli yerlere her yeri kontrol ettim. Şimdi kalkıp da bütün ormanda aramak imkansız. Öyle değilim. Bugün de boş dönecekmiş şey demek ki. Şüpheli yer. O ilk başladığım yer baya şüpheliydi. El işçiliği de vardı gördünüz. Dedim belki bir şeyler bırakmışlardır bize ama bırakılmış olmuşsalar böyle bir tane küp parçası vardı orada. Belki de bulundu. Belki de bırakılmadı. Belirle de değil. Ne diyelim? Arkadaşlar öyle bir yer buldum ki artık diyoruz herhalde bugün bir şey bulamadan gideceğim. Bakın şurayı görüyor musunuz? Burada ya burada hakikaten almışlar bir şeyler. Yani işçilik var gördük. Şuradan da bir şeyler almışlar mı? artık bilmiyorum. Burası böyle bir kapanmış bir şey mi olmuş? Bilmiyorum ama en çok ilgimi ne çekti? Ha bak şurada bile varmış. Şurada da bir renk değişimi var. Burada da bir renk değişimi var. Görüyor muyuz? Tam şurada bir tane küçük bir müjdelik kasa olma ihtimali var. Rengi değişik buranın. Ama şurası. Asıl büyük malzeme buradaymış. Büyük malzeme buradaymış. Burada görüyor musun nasıl? Yuvarlak bir şekil var. Az çok ve rengi değişik. Çok büyük ihtimal bir kasa. Bakacağım. Uh. Ama burası mükemmelmiş ya. Mükemmelmiş. Şu büyükler bak büyükler. Mis gibi bayağı büyük Ama bize denk gelmedi. Şurada da bir renk değişimi var. Oraya da bakacağız. Buraya da bakacağız. Önce bir burayı nasıl tığmaşacağım. Tam da karşısında koskocaman bir ağaç olacak iş değil ya. Şimdi çantayı koyduğum yerde yine bir uçurumun kenarındayım. Şöyle derin boyundan boyundan gezerken Vallahi dedim şunu gördüm ilk önce. Sonra bunu fark ettim. Mükemmel. Açmaya değer. Ama bu ağacı böyle bir kessek. Nasıl keselim anasını satayım. Şuraya bak. Avucundan daha büyük. Görüyor musunuz ne kadar büyük. Onu kesmeye imkan yok. şuraya nasıl çalışacağız bilmiyorum. Tam karşısında aç. Bakalım. bakalım. Bakalım Şöyle tam çantayı koyduğum yere çıktım. Güzel bir yer. Ama çalışabileceğim. Şöyle ayağımı buraya salsam. Bak ya nasıl vuracağım ben buraya. Vuracağız, üstten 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 vuracağız. Ama zaten boşluk sesi de acadım. Bak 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 bak. Hırsanla çalışmışlar ha. Görüyor musun? Vay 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 vay. <laughs> dostum dostum. Bu ne dostum ya? Bak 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 bak. Rekor Rusano basmış. Kapatmışlar. vay vay. Bir şey görünemiyor. Bir şey görünme ya. Hiçbir şey görünme. Şimdi şeyle bakacağım. Işıkla kamera salayım da. Şimdi direkt telefona geçiş yapacağım arkadaşlar. Sonra yok efendim böyle şöyle değil mi? Bak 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 bak. Şuraya bak. Bu nedir ya? Bu nedir böyle? <laughs> Vay anasın. Vay anasın. Arkadaş. Görüyoruz mu? Şimdi. Ya öyle bir yak yanasını satayım hiç. Ulaşma değil. Şöyle kafama geçireyim. Oh, o, oh, bayağı büyükmüş dostum. Oh, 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 oh. Oh oh, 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 Şuraya bak, şuraya, şuraya, şuraya. Şunu atmayacağım. İçeride bir şey görüyordum. Neredeydi o? Şöyle alalım. Anam, anam, anam. anam, anam. Oh, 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 oh. Şuraya bak. Sonra yok efendim. Dozu yoktu, muzu yoktu. <laughs> Demeyin. Şuraya bak, şuraya, şuraya, şuraya. Şuraya bak dostum, bu nedir ya? Bu ne böyle ya? Bu ne güzellik böyle? Vay, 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 vay. <laughs> Burada kimin eli, kimin neyinde belli değil. Ben onu anlayabildim bu işten. Ama bir şey var, altın değil. Heykel. Bu çok fena yakalamış burada. Vay anası. Altın olmadığı bariz. Şunu isterseniz bir de diğer telefona çekeyim. Bir telefonla çekeyim daha güzel görüntü alacağım. Ha şöyle şuraya bak. Vay anam vay. biraz kameralarda geçiş yapıyorum arkadaşlar çünkü GoPro böyle <laughs> odaklanmadığı için fazla kaliteli yapmayı o yüzden şunları kullanmak zorunda kalayım bazen böyle geçişleri şimdi kameralarda Bak, burada şunun içine bir kere daha bakalım başka bir şeyler var mı artık bayağı büyük görünüyor için şunları pointerle kontrol edeceğim nel var mı yoksa forsan <laughs> mı? Şunları bir kontrol edeceğim. Bir şey var mı yok mu? İçi görüyor musunuz dışı? Ve içi ne kadar büyük. Vay. Şimdi kontrol edelim. Ha şöyle. Şöyle. şunlara bakacağım. Bu korosan harçlarında bir şeyler var mı? Ee, içinde başka bir görmediğimiz bir metal var mı? Onlara bakmayız. <laughs> başka sinyal vermeyi. Güzel. Çok güzel. Tamamdır. Şimdi olayımız bu. Aa bak bunda kral tacı var ya. Şunda kral tacı var. Kral savaşıyor biriyle herhalde. ve canını kurtarmak için yakalamış adamı. Çok fena yakalamış. Öyle gibi durayım. Şimdi. Ne diyelim arkadaşlar? Bundan sonra Diyecek bir şey kalmadı. Başka aramaya da gerek kalmadı. Güzel bir şey buldum. Ha, olayımız neredeydi? Olayımız asıl aşağıda. Şurada. Tam orada. Büyük bir tane şey var. Çok büyük ihtimal oradan asıl malzemeyi almışlar ama burada da bir tane kediyelik varmış. Yani müjdelik dediğimiz olay varmış. Müjde de. Müjde bu kadar büyükse veya ayrı bir yer yapmışlar buna sırf bu daha özel olduğu için. Öyle de olabilir her türlü yorumlayabiliriz. Ne diyelim? Bir sonraki macerada görüşürüz. Hoşçakalın.